Ve hakiki Fenerbahçeli Mert Müldür'e Galatasaray'dan sonra Fenerbahçe de talip oldu. Osayi Samuel için ise İngiltere'den özel uçak geliyor. İşte haberimizin detayları. Galatasaray bilindiği üzere Kaan Ayhan transferi sonrasında Mert Müldür için de satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yaptı. Ama işler hiç de istedikleri gibi gitmedi. Sassuolo Sportif Direktörü Rossi, Galatasaray Mert Müldür için daha istekli olursa teklifi düşünebiliriz dedi. Ancak Mert Müldür Galatasaray transferini istemedi, reddetti. 23 yaşındaki futbolcunun piyasa değeri 7 milyon euro olarak gösteriliyor. Bu transferde sıcak gelişmeler yaşanırken milli futbolcu Milan Sassuolo maçının kadrosuna alınmadı. Oyuncunun menajeri temaslarını sürdürüyor. Alınan bilgilere göre Fenerbahçe de bu transfer için devreye girdi. Akıllara ise geçtiğimiz yıl futbolcunun yaptığı bir paylaşım geldi. 23 yaşındaki oyuncu Fenerbahçe'de forma giyen Altay Bayındır'ın geçtiğimiz yıl yaptığı paylaşıma alev ve sarı lacivertli kalp emojisi bırakmıştı. Mert'in bu yorumunun tekrar gündeme gelmesinin ardından sosyal medyadaki bazı Galatasaraylı taraftarlar bu transfere karşı çıktı. Yıldız oyuncunun yeni takımının en geç bu hafta içinde belli olması bekleniyor. Bu arada Kasımpaşa maçının kadrosuna sakatlığından dolayı alınmayan Osayi Samuel'in transfer olacağı takımı İngiltere'den The Sun gazetesi açıkladı. İngiliz gazetesinin verdiği habere göre Bournemouth dikkatlerini Fenerbahçe'nin en önemli mücevherlerinden Rüzgar'ın oğlu Osayi Samuel'e diktiğini yazdı. İngiliz gazetesi Premier Lig ekibinin daha önce Blackpool ve Queen's Park Rangers'ta oynayan Osayi Samuel için 14 milyon avroya yakın bir teklif yaptığını, teklife hazırlandığını yazdı. Anlaşma sağlandığı an Fenerbahçe eğer Osayi Samuel'i sattığında İngiltere'den Osayi Samuel'i almak için özel uçağın geleceği belirtildi.